Tamam, şimdi sayfamız geldi. Source altına komponenti oluşturarak başlayalım. Komponente şöyle yapalım. Components diyelim. Bir tane file oluşturacağım. Ve bu file'ımın adı şöyle olsun. Hmm. Function cycle page J S X. Şimdi burada const function cycle page deyip buna bir tane arrow function tanımlıyorum. Ve bunu export default deyip dışarı aktarıyorum. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir useState oluşturacağım. Onun için başa geldim. Import useState diyorum. Ve useState ile beraber const state set state useState diyeceğim. Klasikleşmiş ismiyle bir arrow function oluşturup return bir ifade tanımlayacağım. Şimdi burada geçen sefer yaptığımız gibi company diyeceğim. Company bir nesne olacak ve undefined değere sahip. Employee list diyorum ve bu da boş bir liste olacak. Aynı zamanda employee count miktarını tutan, ilk etapta değeri sıfır olan bir şeyimiz olsun. State yapımız olsun. Şimdi bu state yapısıyla alakalı burada bir de return ifademizi yazalım. Şimdi bu state ile alakalı olarak ben burada A P I'mi kullanmak istiyorum. New file diyeceğim. Ve buraya A P I J S X diyorum. Ve Wiki C R U D''a gidelim. A P I J S X'i buradan aldım. Gelip buraya yapıştırıyorum. Export get random user. Function cycle page'deyim. Şimdi benim şöyle useState'den importlayalım önce. UseEffect diye bir metodum var. Bu metot bizim functionlar için lifecycle'da kullanabileceğimiz bir metot. Bu metodun öncelikli olarak şöyle bir türü var. UseEffect bir arrow function.
Bu useEffect metodu sayfa açıldığı an ilk render edildiği vakit çalışan fonksiyondur. Bizim component will e, component did mount fonksiyonumuza benziyor class'lar için kullandığımız lifecycle metotlarında. Şimdi geldim. Sayfam bu şekilde. Şuraları değiştirdim. Sadece buraları siz de değiştirebilirsiniz. İncele dedim. Konsola geldim. Bir syntax error'ımız var. Bu nerede? Tabii biz içi de aktarmadık onu. Index nokta J S'e geliyorum. Şuraya function cycle page diyorum. Tekrar sayfamı açtım. Konsola geldim. Sayfayı yeniledim. Bakın, trigger. Yani bu bug'dan kaynaklı iki kez arda arda triggerliyor. Ancak sayfamız açılır açılmaz tetiklenen yer burası. Tamam. Şimdi function cycle page'deyim. Oraya bir fonksiyon yazacağım. Şöyle ki handle add company diyeceğim. Buraya bir function tanımlaması yapalım. Arrow function da yapabiliriz. Bu function tanımlamasında company'ye bir ekleme yapmak istiyorum. Eklememizde company için iki adet değerimiz olsun. Birisi, biz burada bir state tanımlayalım bunun içinde. Const company name diyelim. Ya da şöyle yapalım. Set company ve set company state use state diyorum. Bu use state ile beraber bir return değer döndüreceğim. Pardon, şöyle yapalım. Arrow function'ımızı unuttuk. Bir return değer döndürüyorum. Return değerlerimden birisi company name, boş bir string değeri. Bir diğeri de şöyle e, company'nin yaşı olsun. Company age diyelim. Bu da ilk etapta sıfır. Tamam.
Şimdi burada set company ve set company state'imizi oluşturduk. Ben öncelikle bir tane handle add company ile bir değer tutmak istiyorum. Hatta önce şöyle yapalım. Bir tane function, bir form yazalım. Bu formda bunu tetikleyelim. Öncelikle şöyle bir tane div yazıyorum. Bu divimin altına bir form açtım. Bu forma bir div açıp iki adet oluşturdum. Buna class name'ine form group diyeceğim. Şimdi bir tane input. Input'un type'ı text. Class name'i form control. Bunu aldım. Diğer tarafa yapıştırıp type'ına number veriyorum. Ve ekleme işlemimizi bu inputlarla yapacağız. Placeholder için company name diyeceğim. Buradaki placeholder için de şöyle company age diyelim. Ve hemen burada da bir tane div oluşturup bu div'e bir buton atacağım. Btn, btn warning diyorum ve save diyeceğim. Şimdi burada onChange tetikliyorum. OnChange'de parametre olarak e'yi gönderdim ve bizim buradan gelen set company state'i alacağım. Set company state dedim. Gelip buraya bir function oluşturdum. E'den gelen değer için bir return değeri döneceğim. Ve bu return değerinde benim company name'im E'den gelen, şöyle bir bakalım, yanlış yazmayalım. Target nokta value değerim olacak. Bunu bir önce test edelim arkadaşlar, çalışıp çalışmadığını. Console log company e, tabi set company'den gelen company name diyorum. Tamam. Geldim. Evet, burada set company name, e, set company is not function diyor. Set company ne? Ha, set company state arkadaşlar. Bunu unutmuşuz.
Cannot read properties reading value. Ha, şimdi şurada şeyi unuttuk. Şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü biz içeride bir dizi tutuyoruz ve bunun hangisinin olduğunu bilmemiz lazım. Ne, neye denk geldiğini. Biz önce burada bir prev state gönderelim. Bu prev state'e karşılık burada prev state göndereceğim. Bir virgül koyup company name diyorum. Ve bu company name'e karşılık gelen a nokta target nokta value atamasını yapıyorum. Yani aslında bu fonksiyonu burada yazmak çok mantıklı değil. Ben tekrar gelip burada ekstra bir fonksiyon yazmamak için kullandım. Ee, bunun için sayfayı bir tekrar yenileyeceğim. Yazdığımız zaman yazıyor güzel bir şekilde. Ardından bu onChange'i buradan alıp getiriyorum buraya, yapıştırıyorum. Bunun için de company age diyorum. Buradan zaten number değeri geliyor. Buraya bastığımızda hop, niye? TypeScript'te olsaydık buraya bir number tipi derdik. Şu anda yemez. Sıfırı verdim. Bizim her döndüğümüz değer için boş bir değer yapıyor bu. Şimdi ilk etapta şurada da bir değer dönelim. Set company nokta company age. Ha, şimdi oldu, çalıştı, garip, tamam. Güzeliz. Şimdi bizim şu useEffect, yani bunları niye yazdık? Tamam, bunları daha önce zaten kullanmıştık değil mi? Bizim bir de şöyle bir useEffect'imiz var. Yani aslında anlatmak istediğim nokta burası. Bu useEffect şu şekilde kullanılıyor. Buraya geldim, bir virgül atıp köşeli parantez açtım. Şimdi bu köşeli parantezin içindeki değer değiştiği zaman bu useEffect tetikleniyor. Şimdi geldim buraya, diyorum ki state'ten gelen aa, ya da şöyle yapalım, pardon. Set company'den gelen company name değişirse console nokta log için change company name Tamam. Şimdi burada geldim tekrar fonksiyonuma, e, sayfama. Company name'i sayfayı önce bir yeniliyorum. Bakın, önce bir change, hepsi ilk render'da de, e, geliyor. Sıkıntı yok onda. Şimdi değiştiriyorum. Bakın. Changed company name. Her seferinde değişiyor. Ancak company age'e geldim. Bakın. Gördüğünüz üzere change company name tetiklenmiyor. Yani bizim şuradaki UseEffect function'ımız burada tetiklenmiyor. Ancak buraya gelip bunu yazarsak change company change, yani company name değiştirildi tarzında bize bir mesajla uyarı gönderiyor. Gördünüz mü? Bu da function'lar için kullandığımız bir life cycle e, fonksiyonu. Burada da bir syntax error'ı veriyor. Bu syntax error'ı nerede veriyor? Doctype hash, ha, şeyde veriyor. Index H T M L'de. Buraya da bir gidip bunu halledelim. Burayı sildim. Burayı sildim. Neymiş? Bunu da silelim. Tamam. Güzel. Gördünüz mü? Her seferinde change company değişiyor. E gelip buraya bir tane daha değer gönderebiliriz arkadaşlar. Company age dedim bu sefer. Company age'e geldim. Önce bir sayfayı yeniliyorum. Hop. Bakın, change company name diyor. E tabi burada hani neyin değiştiğini der. Bu fonksiyonu tetiklemiş oldum. Okey. Yani aslında muhabbetimiz bu şekilde çalışıyor. Buraya set company yaptığım zaman set company'nin içeriğinden bir değer değiştiği için gene her türlü burayı tetiklemiş oluyoruz arkadaşlar. Aslında bizim genel itibariyle kullandığımız UseEffect hook'ları bu ikisidir. Bunları her projemizde aslında kullanmaktayız. Şimdi bunu ne için yaptım? Burada bir form oluşturduk. Bu formu tetiklediğimiz zaman bir tane function'da bir arrow function yazacağım. Handle submit deyip buraya geldim ve state'imin içerisindeki, bakın, state nokta company diyorum ve nokta name deyip eşittir ne yapacağım? Benim set company state'imin içerisindeki company name'e eşit yapacağım. Çalışır mı? Tabii ki de çalışmaz. Biz state nokta company dediğimiz zaman burayı tetikledik. Ancak biz sadece burada görüntüleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bunun değişiklik için bir önceki section'da da bahsettiğimiz üzere set state'ini kullanmamız lazım. Set state diyorum. İçeride bir prev state oluşturdum. Ve geldim. Slice yapıyorum. Şu an splice'la burayı böleceğim. Prev state dedim. Virgül aşağı indim. Tabii bizim burada return ifadesini de yazmamız lazım. Tamam. Şimdi nokta üç nokta prev state diyorum ve bizim company'mizi buradan alıp bir undefined değer olduğu için bunun bir nesne olduğunu algılayabiliyorum aslında. Geldim, diyorum ki bunun name'i için benim company state e, e, use state'inde set company ile erişim sağlayabiliyorum değişkene. Company name'e gönder. Age için ise gene set company'den gelen company age'e gönder diyorum. Şimdi forma geldim. Formda on submit ile buraya gelip diyorum ki handle submit. Handle submit'e bir tane e parametresi gönderdim. Sayfa yenilenmesin diye e prevent default ile burayı da kapamış olduk. Şimdi bu div'in formun hemen tepesine şöyle görebileceğimiz div class row div class name column deyip şöyle bir tane H bir tag'i oluşturacağım. Bu H bir tag'i için company name deyip bizim e, set company miydi? Şurada bir bakalım. Set company'den gelen company name'e ve yanına yazalım. Company age'imiz için ise set company'den gelen company age'e eşit. Şimdi geldim projeme. Burayı biraz küçültelim. Company name'deyim. Company name'imiz Amazon oldu. Bir şey fark ettiniz mi? Bakın. Amazon. Burada da aynı şekilde değerlerimizi yazdırabiliyoruz aslında.
Company age'e geldim. Buraya da on beş yazdırdım. Ve save diyorum. Save dediğim zaman gelip bunu burada set company'de görebilmemiz gerekecek tekrar. Çünkü set company ile alakalı bir change işlemi gerçekleştirdik. Hatta şöyle yapalım. State'ten gelen company için değer değişikliğini görmek istiyoruz. Şimdi burada yazdığımız hiçbir değişiklik için burada trigger'da e, şey tetiklenmiyor. Change company name veya change company. Buraya geldim, tekrar Amazon yazdım. Buraya da yüz yazıyorum. Save dediğim zaman bakın, change company ile buradaki nesnemi değiştirdiğim için tetiklemiş oldum. Aslında konumuz bundan ibaret. Anlaştık mı arkadaşlar? Ee, farklı UseEffect functionlarımız da var. Ancak bizim en çok kullandığımız bu bunlar. Şimdi e, şöyle düşünün. Bunun ilk render edildiği zaman class tarafında e, component did mount'a karşılık geldiğini, bunun component updated mount'a karşılık geldiğini, diğerinin de component will unmount'a karşılık geldiğini tahmin edebiliyoruz. Bir sonraki videoda bununla alakalı bir örnek çözüp class'larımızla alakalı life cycle'ı bitirmiş olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle yapalım. Biz burada A P I J S X'i çekmiştik. Bu A P I'den veri çekip maksat çektik. Bir sonraki videoda e, employee liste değer atayalım. Employee count'u da değer atayalım. Biraz da pekiştirmiş oluruz. Sonra UseEffect'in son will unmount'unu görmüş oluruz.